Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Akşama özel, akşama güzel bir kahve yorumuyla sizlerle beraberim. Niyetinizi niyetim bildiğim, dileğinizi dileğim bildiğim güzel bir yorum olsun diyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Şimdi güzel bir yorum için önce harf seçerek başlamak istiyorum. İlk harfim Manisa'nın M'si, Niğde'nin N'si, Samsun, Şanlıurfa, Konya'nın K'si, Adana'nın A'sı, Edirne'nin E'si, I, İ, J harfi, Yozgat'ın Y'si ve son harfim Fransa'nın F'si. Can dostlarım, bunlar birer genel bakımdır. Bireysel danışmanlık yapıyorum. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi bu numaradan WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Özel danışmanlıkları hakkında bilgi alabilirsiniz. Hadi bakalım, niyetinizin niyetim olduğu, pozitif enerjilerin bol olduğu güzel bir yorum olsun. Can dostum, bazı olaylar, bu olaylara dikkat etmelisin. Fark etmeden ya da istemeden kendini sıkıntılı, bu sıkıntılı durumun içine atabilirsin. Uzak durman gerekiyor. Bazı olaylardan uzak durmalı, adeta e, seyretmelisin. Sabırlı olursan bazı olaylarda hiçbir sıkıntı yok ama e, sabırlı olmazsan sıkıntılar gözüküyor. Burada sabırlı olman, acele kararlar, fevri kararlar almaman çok önemli.
Işığın var, sana gelen bu ışık yolda. Bu ışık senin önünü aydınlatacak. Yalnız bu ışığı görmen kadar bu ışığı izlemen de çok önemli. İşte bu ışık sana rüyalarla gelebilir, hislerle gelebilir, beklentilerinle gelebilir ama gelebilir. Bunlara dikkat etmen gerekiyor. Gördüğün rüyalar düşündüğünden daha derin anlamlar içerebileceğini asla unutmamalısın. Bak can dostum, bu durumda sakin olman çok önemli. Bu durumda e, endişesiz olman çok önemli. Bu durumda e, sessiz olman, sakin olman çok önemli. Bunların hepsi senin için önem taşıdığını asla unutmamalısın can dostum. Bunlar çok önemli. Güçlü olursan, güçlü olduğunu da dışarı gösterirsen her şey senin için iyi olacak. İsteklerin var. Öncelikle isteklerine ulaşacağından emin olmalısın. Devam etmelisin. Asla yarım bırakmamalısın. Endişelerin var. Bunları dışarıya yansıtmamalısın. Çünkü çevrende de etrafında da seni bekleyen, senin gücünü kaybetmen için bekleyen kişiler var. Onlara bu fırsatları vermemelisin. Onlara bu fırsatları vermemek senin elinde. Sen amacına ulaşabilirsin. İstediklerine kavuşabilirsin ama elinden geleni yapmıyorsun. Buna yoruldun mu diyelim, buna mücadeleden mi kaçıyorsun diyelim. Ne diyelim bilemedim ama geri kalıyorsun, geri çekiliyorsun can dostum. Yani kararsız kalıyorsun ama fazla kararsız davranmaya devam etmemelisin. Önüne çıkan fırsatlara dikkat etmelisin. Yoksa bu fırsatlar uçup gidecek. Daha fazla gecikmemek, harekete geçmek gerekiyor. Başladığın bir iş varsa yarım bırakma. Kötü gidiyorsa da bırakma. Çünkü kötü de gitse düzelecek. Başladığın işleri bitirmelisin. Ben senin hayatında çözülmeyecek bir sorun görmüyorum. Zor olabilir ama imkansız değil diyorum. Şu anda işlerin hiç de planladığın gibi gitmiyor.
Yani e, pek de memnun değilsin. Bu durum senin enerjini düşürüyor. Zaten yıldızın düşük. Enerjin de düşünce sıkıntılar çıkıyor. Sorumluluklardan kaçmamalısın. Bak, ne kadar geride durursan, ne kadar sorumluluklardan kaçarsan o kadar işlerin sarpa sarıyor, sarmaya da devam ediyor. Alel acele planlar yapmamalısın. Daha ince düşünmelisin. Detayları gözden kaçırmamalısın. İçsel bir yolculuğun var sana doğru. Hayatında berraklıklar var. Dengeyi bulacaksın ve inşallah da sabrının, çalışmanın mükafatını alacaksın. Zihnin karmaşık. Ama unutma ki zihinsel karmaşıklıkların arkasında her zaman bir çözüm, her zaman bir aydınlanma yatar. Ve bu içsel aydınlanma olacak can dostum. İçsel gücünü bulman önemli. Geleceğe daha bilinçli, güçlü bir şekilde ilerlemen çok önemli. Çevrenle uyumlu olmalısın. Ama e, uyumsuzluk çıkaran kişiler varsa da uzak durmalısın. Bu durumda dengen kaybolması senin en büyük düşmanın. Dengeyi kaybetmek sana zarar verebilir. Çevrendekilerin seni kullandığını, iyi niyetini suistimal ettiğini düşünüyorsan bunları onlara söylemeli, uyarmalısın ya da hayatından çıkarıp atmalısın. Yani e, farkına varmalı, yani farkındalık yaratmalısın. Herkes yerini, yani herkes duracağı yeri bilmeli. Korkmamalısın. İnsanlar da senden korkmamalı. Ama ben buradayım demelisin. İkili vaatler senin için önemli. İkili tarihler senin için önemli. İkili tarihlerde verdiğin kararlar hayra işaret edecek. Verdiğin kararlar, yaptığın görüşmeler, attığın adımlar ikili tarihlere denk gelmesine dikkat etmelisin. Ve senin için mümkünse her attığın adım, verdiğin karar iki rakamında, ikili tarihlerden birinde olmalı. Bu aralar ihmal etmişsin. Bu aralar çevreni de ihmal etmişsin, aileni de. Bu aralar kendini de ihmal etmişsin. Bundan dolayı sevdiklerin, dostların kırgın. Bundan dolayı kendine de küsmüşsün. Ama seni sevmeyenlerle bu durumda olman, yani seni sevmeyenler dostlarınla aranın açıldığına seviniyor, haberin olsun. Onun için mümkün olduğunca bunlara dikkat et. Özellikle aile konularına, ailevi meselelere, ikili ilişkileri etrafta çok konuşmamaya dikkat etmelisin. Zaten çok açıksın, nazara çok açıksın. Buna çok dikkat etmelisin. Sen nazara açıksın ama özellikle bir erkeğin yıldızı çok düşük. Bu erkek sen misin? Bu erkek sevdiğin kişi ya da senin hayatındaki bir kişi mi? Ama bu insanın, bu erkeğin yıldızı çok düşük. Ona, o erkeğe çok daha fazla dikkat etmeniz lazım can dostum. Bu kimse bu kişinin yıldızını yükseltmek çok önemli. Benim diyorsan kendi yıldızını, ama hayatında bir başka e, erkeğin yıldızı düşükse onun yıldızını yükseltmelisin. İkili ilişkide yaşanan kıskançlık varsa, kıskançlık yüzünden ilişkide problem, sorunlar yaşanıyorsa buna bir odak noktası getirmeli. Yani bir çözüm bulmanız gerekiyor. Tabii ki çözümü tek sen değil, ortak çözüm. Ama bu kıskançlık durumu kontrol altına alınmazsa beraberliğin sona erebilir. Zaten bu yüzden ilişkim bitti diyorsan, toparlanmazsa bu ilişki daha da sıkıntıya gidebilir. Hem kendine dikkat etmen hem de aklındaki kişi, beraber olduğun kişiye özenli davranman gerekiyor. Özenli davranman gerekiyor ki sorunlar çıkmasın. Var olan sorunlar varsa da hallolsun. Ama bu süreçte onu da, bu süreçte kendini de üzmekten vazgeçmen lazım. Ben senin ilişkininle sürekli gergin olduğunu ve bu gerginliğin de her ikinizi çok üzdüğünü görüyorum. Fark etmediğin şeyler var.
Ama dikkat edersen fark edeceksin can dostum. Önüne çıkacak fırsatlar var. Ama hemen kaçabilecek fırsatlar. Yani çabucak karar vermen lazım. Kaçmaması için çabucak karar vermen lazım. Ama bu kararla ilgili kafanı karıştırmak isteyenler olacak. Dikkat etmelisin. Özellikle ay ortaları, hani on beş, on altı, on yedi, on sekiz diyelim. Dikkat etmelisin. Özellikle birkaç ay, ay ortalarını sorunsuz geçirirsen sorunsuz o ay geçecek. Ama işte on dört, on beş, on altı yani ay ortalarına biraz daha dikkat etmeli. Sorunsuz geçirmek için gayret göstermelisin. Bir haberim var. Bu haberle beraber bir yolculuk yapabilirsin. Kısa bir yolculuksa problem görmüyorum. Ama uzun bir yolculuksa biraz sıkıntılı olabilir. Gittiğin yerle ilgili olabilir. Ama e, çözüm üretmek için gidiyorsan, çözüm senin için önemliyse durma, git derim. Ama e, dediğim gibi bir problem çıkacak gibi gözüküyor. Dikkat etmende çok büyük fayda var can dostum. Sisli bir yol var. Hayatındaki kararsızlıkları gösteriyor. Belirsizlikler var. Belirsizlik dolu bir dönem, bir dönemden geçtiğini gösteriyor. Ancak bu konularda çok dikkatli olman gerektiğini de işaret ediyor. Yani yanlış bir karar, yanlış bir adım hayatını tepetaklak edebilir. İnşallah sisin dağılacak, İnşallah yolun aydınlanacak. Bir başlangıç. Eski bir aşkla ilgili ise bir başlangıç, yeni bir kişiyle ilgili ise bir başlangıç. Bu senin niyetine bağlı ama yaşayacaksın. Ve eski de olsa, yeni de olsa iki ay içerisinde ikili ilişkilerde netleşecek şeyler var. Yeni ilişkide olsa, yeni bir kişi de olsa, aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi de olsa dikkat etmelisin. Yani e, ayaklarını yere sağlam basmalısın.
Aşk hayatında yaşanan sıkıntılar yeniden yaşanmaması adına, alevlenmemesi adına çok dikkatli olmalısın. Öncelikle karşındaki kişinin hislerinden emin olman gerekiyor. Kafandaki soru işaretleri varsa da onlardan kurtulmalısın. Yani evlilik yüzüğü çıkmış. Bu evlilik yüzüğü evlilik de olabilir. Evlilik olmazsa bile ikili ilişkide yaşanacak alevi anlatıyor. Evlilik yüzüğü çıkması ikili ilişkide en yakın zamanda bir adım atmaya anlatıyor. Senin için en önemli kişi kimse o kişiyle el ele vereceksin. Hayatıma yeni birisi girsin diyorsan hayatına yeni birisi girecek. Ama önce şu karışıklıkları çözmeniz lazım. Her şey yoluna girecek ama biraz sabretmen lazım. Evet, kalbinde ateş var ve bu ateş seni çok yakıyor ama kırıklıklar, kızgınlıklar hepsi geçecek, güçleneceksin. Hani aşk üçgeni, aşk hayatı, sen, aklındaki kişi, aşk. Bu üçgen seni çok mutlu edecek. Bazı sıkıntılar var, çözülecek, netleşecek. İnşallah bu konularla, sıkıntılarla ilgili yeni yeni ufuklar, yollar açılacak. Yani zirve var. Yani zirve de inşallah sende olacak. Evet, öyle şeyler değişecek ki sen keşfedeceksin, güveneceksin. Kırıldığın yerden resmen yeşereceksin. Bembeyaz kapılarım var. Kısmet kapıların. Sevinç gözyaşlarım var. Hani canını sıkan neyse, seni üzen neyse onu yorumlara sabitle, bitecek. Ve bu konuda büyük desteklerim var. Destek görmek istiyorsan destek verdiğin kişilerden destek istemelisin. Destek istediğinde hayal kırıklığı yaşamayacaksın.
Belki ailenden, belki ailenden görmediğin desteği dışarıdan ama sonuçta gördüğün destekten memnun kalacaksın can dostum. Yaşadığın sorun, hep sen üzülüyorsan, karşı taraf kayıtsız kalıyorsa, sıkıntı yaptığın konuyu onunla konuşmalısın. Zorluklar var, güçlükler var. Bu kişiyle konuşursan kurtulacaksın. Ama mutlaka seçici olmalısın. İş seçerken de seçici, dost seçerken de seçici, ev seçerken de seçici, arkadaş seçerken hepsinde seçici olmalısın. Bağım var kopamıyorum diyorsan kopamadığın insanlardan da yakınlaşmayı, onları anlamayı, dinlemeye gayret göstermelisin. Tecrübelerin var, sessizliklerin tecrübelerinden bitecek. Kariyer, eğitim alanında bir takım kararlar aldığında sıkıntıların son bulacak. Ama sesini duyurmalısın. Hissettirmelisin. Sesini duyurmak, yani ben buradayım demek hayatını güzelleştirecek. Bir kişiyi sinmek, dert yanmak. Hiçbir şekilde sesini duyuramaz. Ah vah etmeyip artık çabalama zamanı. Tamam, belki düşeceksin ama düştüğün yerden kalkacaksın. Yanıldın, bir daha deneyeceksin. Mücadele edeceksin ama engelleri aşacaksın. Nerede, neyi eksik yaptığını düşüneceksin. Yani bu dönemde suçu kadere değil, kadere atma. Bu dönemde kendin tamamlamaya gayret göstermelisin. Evet, kader vardır ama unutma ki seçimlerle kader şekillenir. Sen de çabalarsan kaderin şekillenecek. Sen de çaba gösterirsen hayat güzelleşecek. Hayırlı akşamların, huzurlu akşamların olsun. Aldım, kabul ettim dediğin tüm güzellikler senin olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Yeniden tekrardan beraberiz. Gece bakımıyla yayındayız. Takipte kalınız, hoşça kalınız, dostça kalınız.